İbrahim Bey, Amerikan Kültür Koleji'ni tercih etmenizin sebebi nedir?
Emm, tabii ki biz e, en başta e, hani çoğu velide olduğu gibi veya diğer okullarda olduğu gibi ilk etapta tavsiye üzerine e, bu okula kayıt yaptırmak için gitmiştik. Okul inşaattı da. E, ama sonra tabii ki okulun e, tavsiye ile gittik ama okulun e, icraatlarını görünce e, çok isabetli bir karar e, verdiğimizi e, düşünüyoruz şu anda. E, yani okuldaki e, nüfusun çok fazla olmaması, okulun kalabalık olmaması, e, en azından güzel bir kampüsünün olması, e, idarecilerinin, e, öğretmenlerinin ilgili olması, e, bu süreçte yanlış bir karar e, vermediğimizi e, bize gösterdi.